Dön artık, dön.
Arkadaşına en üst hadden ceza verildi. Diğer iki kişinin yardım yaptığına dair bir delil daha sonra açılıp da birleşen davanın sanıkları delil elde edilemediği gerekçesiyle onun hakkında beraat ve tahliye kararı verdi. Yani bunun artık değerlendirmesini istinaf ve Yargıtay yapacaktır. Ama bizim, tekrar söylüyorum, Sayın Adalet Bakanı'nın yetkilerin bizim kanunlarımızı bir ele almaları lazım. Ülkemizin acil sorunlarından birisi de işte budur yani. Orada bir tane çocuk ölmüş, çocuğun öldürülme gerekçesi yok, sebebi yok. Mahkeme halen de tespit edemedi yani. Çocuğun neden öldürüldüğünü. İyi günler.
Aman, aman. Pardon. Pardon. Nedim nerede? Şunu. Şunu uzatsana.
Şunu öne uzatır mısınız? Göreceğim Ersin abi.
Dur yavaş. Efendim bir dakika, bir dakika. Şurayı biraz açabilir miyiz arkadaşlar? Şurayı biraz
Herkes rahat mı arkadaşlar? Rahat mısınız?
Arkadaşlar böyle olmaz.
Ersin abi, arkadaşlar arka tarafın daha uygun olacağını söylüyorlar röportajda.
Şimdi değerli arkadaşlar, biz size biz size eksiksiz bilgi vermek noktasındayız. Fakat şurada hazırladığınız bir organizasyon var.
Oraya Basın arkadaşlar.
İsterseniz oraya geçelim. Ben başka açıklama yapmayayım, oraya geçeyim. Orada yapalım. Olur mu?
Evet evet oraya geçelim.
Şu anda
Kanka mikrofonu kimin abi, sizin mi? Hangi kanalın bu ya?
Aile yakınları, onlar da sinir krizi geçirdi. Tabii beş yüz beş bin iki yüz otuz yedi kapsamında müşteki fail otuz yediye bir seksen ikiye bir ağırlaştırılmış müebbet.
Bir saniye, bir saniye.
Arkadaşlar.
Ailesinin
Ya aç.
Katiller dışarıda. Ahmet mezarda. Katiller dışarıda. Ahmet.
Abi açın şurayı da çek. Ya al şu mikrofonu da.
Abi biraz geri alır mısın? Rahat görünmüyor.
Sakin sakin.
Arkaya gitsenize, sakin, zaman var.
Arkadaşlar birer adım arkaya, birer adım
Eğil, eğil, eğil Koray. Gel.
Tamam. Tamam.
Sen ver bana.
Eğilin, eğilin. Sakin, sakin, sakin. Yardım et.
Lütfen.
Size yardım ediyor. Sakin ol.
Arkadaşlar herkes yerine geçsin.
Ee,
Herkes yerine geçsin. Böyle
size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya geçsenize. Tam öbür tarafına. Kendinizi koruyun.
Herkes yerlerine. Herkes yerlerine. Yok.
Tamam.
Arkadaşlar her zaman her zaman yapıyoruz. Yerlerinizi alın. Yerlerinizi alın.
Bir şey alamayacağız.
Yerlerinizi alın. Lütfen.
Ya rahat olun arkadaşlar, ben bekliyorum.
Tamam. Lütfen arkaya geçin biraz.
Yerlerinizi alın arkadaşlar.
Ben bekliyorum.
Bekliyoruz, bekliyoruz. Kameraman arkadaşlar yerlerini alsınlar.
Zamanımız var.
Hakan şurayı bir açalım şöyle. Basına da bir yer verelim. Basına da bir yer verelim.
Sevda. Sevda'ya verin. Sevda.
Efendim başlayın isterseniz. Başlayın. Tamam, tekrar alınacak ama sizin için söyledim.
Herkes uygun mu?
Hayır, evet.
Arkadaşlar, arkadaşlar biz bir kez, bir kez yani şimdi ben bu yılgınlığın, yorgunluğun, hüsranın içindeyim. Dolayısıyla sadece bilgilenebilin diye bir çaba içine gireceğiz. Sadece sağlıklı bir ortam yaratalım. Siz hazır olduğunuz zaman başlayacağım.
Ne olur biraz açılın ya. Sizin elinizde kamera var arkadaşlar. Yakınlaştırın.
Kameraman arkadaşlar arkaya geçer misiniz ya?
Sen de geç ablacığım. Ver mikrofonları.
Siz de bunları verin. Verin karşıya. Bu bölümü de bir açın. Arkadaşlar bu bölümü bir açın.
Burada değil ama burada yapılmıyor.
Abi.
Hayır, burada olmuyor.
Biraz çekmemiz lazım ki onlar da görüntü duygusu yaşasınlar.
Hayır ama herkes daha Tamam, okey. Tamam.
Atamıyorum
Kanka bir adım daha geri, bir adım daha.
Dur ver, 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 ver bana hadi.
Çök aşağıya. Çök. Dostum. Kanal D muhabiri dostum. O mikrofonları da ver buraya.
Vermez, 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 vermez. Vermez.
Arkadaşlar bu arada kimse kalmasın. Bu arayı boşaltın. Siz de lütfen verin. Verin, verin. Ver, Nedim'e ver.
Ben
Burayı boşaltın arkadaşlar. Boşaltın. Verin size. Burayı açın.
Alamam hepsini şu anda. Şu an hep bu kadar alamam abi.
Ya bu sizin mesleğiniz.
Bir tane mikrofon verdiniz.
Abi burayı açın.
Nasıl?
Ver bana, ver.
Biraz daha geriye, biraz daha geriye, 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 geriye. Sen kal abi. Sen kal abi. Sen öyle kal. Sen kal.
Şuraya aç, şuraya aç abi.
Evet, otur.
Şunu da al abicim. Kanka sen çöktün mü tamam.
Nedim sen çök abi. Evet, herkes çöktü mü?
Tamam mı? Evet.
Sessiz arkadaşlar.
Hanımefendi sizin de biraz çökmenizi rica ediyorum.
Hanımefendi siz de biraz eğilirseniz başlıyoruz.
Tamam mısınız? Abi çökmeniz lazım. Çökün çökün, orayı boşaltın. Kameralar görüntü alamaz, çökün. Abi kameralar görüntü alamaz, çökmeniz lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar sizin biliyorsunuz çökmeniz lazım. Biliyorsunuz yani arkanızdakiler görüntü alamaz.
Şu anda açıklama yapılıyor.
Ben, ben lütfen sakin olur musunuz?
Ya hocam bir tek sana mı demeç veriyor? Gözünü seveyim ya. Herkese çökmeye çalışıyoruz. Ya yapma böyle.
Ben ben herkes hazır olduğu anda benim bakın ben ben medyayla ilgilenmek durumunda olan biri değilim.
Kameraman arkadaşlar tamam mıyız? Değil miyiz? Abi tek kamera böyle olmaz bak. Bunu da buraya vereceksin. Sen de çökeceksin.
Ben bilgi vermek istiyorum. Her arkadaşımız hazır olduğunda
Arkadaki kameralar sizin kameralarınız. Abi siz burayı açın. Tamam. Hanımefendi lütfen çökün.
Hanımefendi siz eğilin lütfen, ben arkaya geçeyim.
Çökün. Arkadaşlar sekiz tane mikrofon taşıyorum şu anda. Hazır mı? Hazır mı? Hasan Bey hazırız. Evet.
Canlı yayındayız. Işığı olursa mikrofonu uzatır mısın İlker?
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar,
Kanka alman lazım. Alman lazım. Beni destekle kollarımdan, kollarımdan destekle.
maruz kaldığımız eylemin Mattia Ahmet Minguzzi evladımızın kaybı üzerinden yaklaşık on ay geçti. Bu on ay sürenin e, e, bu, bu eylemin ardından kaybımızın üzerinden de yaklaşık dokuz ay geçti. altıncı celsesini idrak ettik bir davanın. Bu davada, bu davanın içinde iki ayrı dava vardı. Bu davalardan ilki, ilk iddianameyle açılan iki sanığın e, kasten çocuğun öldürülmesi eylemiyle sorumlu tutulduğu bir davaydı. İkinci dava geçtiğimiz celse, e, geçtiğimiz duruşmada ilk celsesi idrak edilen birleşen davaydı. E, esas hakkında mütalada Cumhuriyet Savcısı ilk davanın iki sanığının kasten iştiraken bu eylemi gerçekleştirdiğini, ikinci davanın iki sanığının ise yardım eden sıfatıyla bu eylemin içinde olduğunu düşünerek cezalandırma talep etti. Mahkeme bu yargılamaların sonucunda dört sanığın birden iştiraken evladın çevresini nasıl kuşattığını kamera kayıtlarıyla, bütün maddi verilerle ortaya koymuş olmamıza rağmen Cumhuriyet Savcısı da bu e, çabaya ve kanaate iştirak etmiş olmasına rağmen iki sanık hakkında ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası, e, Türk Ceza Yasası'nda çocuk ceza hukuku bakımından karşılığı yirmi dört yıl hapis cezasına karşılık e, e, buldu mahkumiyet. Haksız tahrik ve altmış ikinci madde bağlamında bir takdiri indirim uygulamadı. Fakat, fakat eylemin içinde olan diğer iki sanık hakkında eylemin içinde oldukları sabit olmasına rağmen e, bu eylemin her noktasında, evladın kuşatılmasında, evladın çevrelenmesinde, kaçış yolunun belirlenmesinde diğer iki sanığın olaya dahiliyeti çok açık olmasına rağmen delil yetersizliği nedeniyle birleşen davanın iki sanığı hakkında beraat kararı verdi ve tahliyeye hükmetti.
Değerli, değerli yurttaşlar, değerli yurttaşlar, uzun yıllardır ceza yargılamasının içindeyiz. Bugün, bugün Türk siyasi tarihinde rastlanmadık biçimde bu adliye çevresinde güvenlik önlemleri alındı. Adliye içinde koridorları kapatacak biçimde güvenlik önlemleri alındı. Elbette bu güvenlik, selamet için alınmış önlemler kabul edilebilir. Ancak ben bu güvenlik önlemlerini gördüğüm anda zaten bu hükmün milli vicdanı karşılayacak bir hüküm olmadığını anlamış idim. Yani, yani bugün alınan güvenlik önlemleri temel olarak, temel olarak mahkemenin vermiş olduğu beraat kararını korumak üzere alınmış önlemlerdi bana kalırsa.
Yasemin Hanım.
Bu mahkeme kararı neticesinde, bu dava neticesinde verilmiş olan bu dava, gel Yasemin. Gel Yasemin.
Gel.
Bu, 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 bu yargılama sonucunda verilmiş olan beraat kararları hukuken bir, maddi veriler bakımından, dosyadaki güvenlik önlemleri bakımından kabul edilebilir kararlar değildir.
Evet, evet.
Bu kararlara karşı hem beraat kararına karşı hem de gel gel Yasemin.
Bir saniye. Gel. Yasemin gel. Yasemin gel. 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 Gel.
Bu kararlara karşı kanun yolu aşamasında, istinaf incelemesinde mutlaka bu kararların kaldırılacağını düşünüyoruz. Çünkü, çünkü bakın yüz yılı aşkın var olan yargılama geleneğine, yargılama geleneğine, içtihat birliğine, bu içtihatlarda ortaya konan iştirakin hangi biçimde gerçekleşeceğine ilişkin var olan kararlara aykırı biçimde gerçekleştirilen ve verilmiş bir karardır bu. Dolayısıyla bu haliyle kabul edilemez. Üst mahkemelerden döneceğine eminiz. Ancak, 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 ancak e, bu bir dava dosyası olmanın yanında aynı zamanda hepimizin bütün evlatlarının sokaklarda can güvenliği sorunu yaşamadan yaşayabilmelerine ilişkin de bir emsal karardı. Yazık ki bu emsal kararda muvaffak olamadık. Yazık ki muvaffak olamadık. Verilen karar, verilen karar bu haliyle kabul edilebilir bir karar değil. Dolayısıyla, dolayısıyla üst mahkemelerden bu kararın döneceğini, kaldırılacağını düşünüyoruz. Bu, bu kanaati paylaşayım sizinle. İtiraz sürecini hemen başlatacağız. Tahliyelere, beraat kararlarını itiraz sürecini hemen başlatacağız. Bunun idrak edilebilir, anlaşılabilir, hukuken izah edilebilir bir karar olmadığı konusunda milletimiz ve vicdanımıza, kanaatimize, hukuki bilgimize iştirak etsin ve güvensin lütfen.
Yasemin.
Yasemin Hanım konuşmak ister misiniz efendim?
Zorlamayın eğer konuşamayacak.
Ben artık sadece ilahi adalete güveniyorum. O kadar. O kadar. O kadar gitmek istiyorum.
Çevir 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 çevir. Pardon pardon. İtmeyin itmeyin itmeyin. İtmeyin, mikrofonları alın.
Sayın Vekilim biz geçelim.
Nedim.
Dur beni ezmeyin altta.
Sakin, sakin.
Tamam gel Kalk.
Mikrofonu ver, ülkeye alayım mı? Şunları da alın.
Bu kim? Ben hiç tanımıyorum da bunu. Bu aldım ama. Tanımıyorum ben bunu. G B. Teşekkür ederim.
Evet.
Metin abi. Metin abi arkanda kamera var abi, gözünü seveyim yapma. Abi kamera var orada, bak arkaya geçer misiniz? Arkadaşlar böyle çekemeyiz. Emre sen de geç.
Biraz bir adım geriye.
Kazım abi sen de arkaya geç. Arkaya arkaya. Devam edeceğiz tabii. Onu diyorum abi. Arkaya geç. Arkaya. Arkaya tamam.
Arka tarafın sessizliğini isteyelim.
Hadi başlayalım. Hadi, buyurun.
Hadi başlayalım.
Buyurun.
Başlayalım, başlayalım.
Babamız, babamızın, babamız, babamızın.
Nedim başlayalım.
Ben sadece bir şey söylemek istiyorum. Yani bu kadar bu kadar güzel insanları burada topladı. Bu kadar iyilik insanlar çalışıyorlar, tartışıyoruz gündüz. Bu karar yani hakaret oldu. Hakaret oldu çünkü iki tane serbest bırakılmaz bunlara. Yani bu en iğrenç suçun aldıktan sonra yani serbest bırakmak yani çok yanlış bir karar düşünüyorum. Ben yine adalet inanmak istiyorum. Böyle bağırmak benim stil değil. yirmi dört yıl almışlar iki, iki tane katiller. Şu tarafta da bakmak istiyorum şu anda. Yani herkesin çok sağ ol gerçekten yani. Ben şimdi isim tek tek söylemiyorum. Ama yine yani bizim mücadele devam ediyor. Yani bütün çocuklar için gerçekten. Sadece Ahmet artık geç oldu ama bu karar yani tarihi bir karar olması lazım istiyoruz. Ve yani olacak. Yine inanıyoruz.
Teşekkür ederiz.
Arkadaşlar, sürecin başından beri her duruşma buradayız. Bu Mattia Ahmet Minguzzi davasıdır ama aslında sadece Mattia Ahmet için değil. Duygularımızı bastırmakta çok zorlanıyoruz. Mahkeme sürecini takip eden herkes şunu çok net gördü. dört S S Ç'nin birlikte neredeyse adım adım takip ederek göz göre göre gelmiş bir ölüm var ortada. Savcı bunu gördü. Bilirkişiler bunu gördü.
Avukat bey an an, saniye saniye fotoğraflarla, grafiklerle, videolarla ortaya koydu. Elde delil yok demek vicdansızlık. Türkiye'de maalesef her yıl altı yüz on iki bin, altı yüz on iki bin çocuk bunun içinde yer alıyor. Türkiye'de, Türkiye'de çok büyük bir suç problemimiz var. Şiddet problemimiz var. Ahmet'i göz göre göre kaybettik arkadaşlar. Bu davalarda ben ikna olmadım. Yeterince delil görmedim. Sadece çok belli olanları cezalandırdım. Ötekiler için o kadar da düşünmüyorum gibi kararlar verilirse o zaman dışarıdaki katiller bundan cesaret bulurlar. İki kişi yirmi dört yıl ceza aldılar. Bir can için yirmi dört yıl ceza aldılar. Diğer ikisi bugün itibariyle tahliye edildiler. Ve dördü birlikte işledikleri bir eylem bu. Öncesinde, sırasında, sonrasında her aşamada birlikteler. Bu yargı mücadelesi devam edecek. Ahmet için de devam edecek. Bütün çocuklar için de devam edecek. Biz de o mücadelenin içerisinde Andrea ile beraber, Yasemin'le beraber, aileyle beraber, avukatımızla beraber birlikte olacağız. Bu mücadeleyi görmeyenlere sesleniyorum. Hakimin kararı okumadan önce hiçbir anlamı olmadığı halde, hakimin kararı okumadan önce hiçbir bağlamı olmadığı halde on iki Eylül'e, yirmi yedi Mayıs'a, yirmi sekiz Şubat'a işaret etmiş olmasını hakimin muhtaç, açıklamaya muhtaç olduğuna dikkat çekmek istiyorum. Bu davanın ne yirmi yedi Mayıs'la, ne on iki Eylül'le, ne yirmi sekiz Şubat'la bir alakası yok, ne on dokuz Mart'la bir alakası yok. Bu dava günün içinde göz göre göre öldürülen bir çocuk davasıdır. Siyasi bir dava falan değildir. Burada her görüşten insanlar var. Bu hakim, bu heyet bu kararı neden aldığını da bu anlamıyla açıklamak zorundadır. Bu konuşmayı neden dinledik biz mahkeme salonunda? Burada yanlış işler var. Mattia Ahmet için ve onun adına bütün çocuklar için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu dava burada bitmeyecek.
Bugün, bugün ilk defa konuşuyorum. Bir dakika. Bugün ilk defa konuşuyorum. Size iki çift lafım var. Çok konuşmayacağım. Çok özür dilerim.
Böyle alabilir miyiz lütfen?
Çok özür dilerim. Bugüne kadar bir kere bile konuşmadım. Bugün ilk defa konuşacağım ve size söyleyecek iki tane cümlem var. Bugün sokakta çocuklarınız güvende değil. Bunlardan sebebi de bir tanesi de bugün hakimin vermiş olduğu kararla beraber beraat edilen iki katil sokakta aranızda gezecek. Haberiniz olsun. Aşk olsun. Aşk olsun.
Arkadaşlar sene bir.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Çok pardon. Alabildim mi?
Ben dört otuz beş uçağıyla